Değerli katılımcılar, oturumumuzun ikinci kısmındaki ilk sunumunu gerçekleştirmek üzere Aybüke Çakır Yıldız Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum. Süreniz 10-12 dakika hocam.
Merhabalar hocalarım. Ben Aybüke Çakır Yıldız. Kayseri'de sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu çalışmamızı da değerli hocam Profesör Doktor Dilek İlhan Beyaztaş hocamla beraber yaptık. Çalışmamız ilkokul 4. sınıf Türkçe dersinde yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yazma kaygısı ve yaratıcı yazma becerileri üzerine etkisi adlı çalışmamız. Problem durumumuz, yazma becerisi bilgiyi uzun sürede hafızada tutmayı, bilgiyi kültüre çevirmeyi, insanların birbirleriyle daha rahat iletişim kurmalarını ve anlaşmalarını sağlar. Temel eğitimde yazma becerisinin çocuklara kazandırılması büyük önem taşımaktadır. Ancak yazma becerisi kazandırma konusunda sorunlar yaşandığı ve öğrencilerin yazmada zorlandığı bilinmektedir. Alanda çalışan bir sınıf öğretmeni olarak cidden öğrencilerimizde yazma konusunda çok büyük sıkıntılar yaşamaktayız. Etkinlikler yapacağımız zaman, özellikle yazma konusunda etkinlikler yapacağımızda öğrencilerden şu şekilde dönütler almaktayız. Öğretmenim, ben ne yazacağımı bilmiyorum. Öğretmenim, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Öğretmenim, siz söyleseniz de biz yazsak tarzında öğrencilerimizden dönütler alıyoruz. Bizim buradaki amacımız yaratıcı yazma becerilerimizi geliştirmek. Sınıf öğretmenlerimiz beni bu konuda anlayacaktır. Derslerde kullanılan öğretim yöntemleri sadece öğrencilerin yazma becerilerini geliştirmek amacıyla değil, aynı zamanda yazma kaygılarını azaltmak ve yaratıcı yazma becerilerini geliştirmek için de kullanılmaktadır. Öğrencilerde yazma kaygısına neden olan birçok faktör bulunmakla beraber yazma kaygısının yüksek olması hem genel yazma becerisini hem de yaratıcı yazma becerisini olumsuz etkilemektedir. Bu noktada öğrencilerin yaratıcı yazma becerilerinin geliştirilmesine yönelik etkinliklerin yazma kaygısını azaltmaya ve yaratıcı yazma becerilerini geliştirmeye katkı sağlanması beklenmektedir. Yapılan literatür incelemelerinde bu alandaki çalışmaların sınırlı olduğunu ortaya koymaktadır. Bizim ilkokulda 1 ve 4. sınıflarda Türkçe derslerinde öğrencilerimize Öğretmemiz gereken 4 ana dil becerisi var. Bunlardan biri de yazma becerisi ve yazma becerisi diğer 3 alandan daha önemli görülmektedir. Çocuk hem öğrencilik yıllarımızda hem de yetişkinlik zamanımızın her alanında biz yazmayı kullandığımız için bu alanda bir çalışma yapmaya karar verdik. Bu durum ilkokul düzeyinde Türkçe derslerinde uygulanan yaratıcı yazma etkinliklerinin öğrencilerin yazma kaygısına ve yaratıcı yazma becerileri üzerine etkileri nelerdir sorusunun yanıtlaması gerektiğini gündeme getirmiştir. Amaç ve araştırma sorularımız. Amacımız 4. sınıf Türkçe dersinde uygulanan yaratıcı yazma etkinliklerinin öğrencilerin yazma kaygısı ve yaratıcı yazma becerileri üzerindeki etkilerini analiz etmeyi amaçlamaktadır. Burada da ana sorumuz, araştırmamızın ana problemi, ilkokul 4. sınıf Türkçe dersinde yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yazma kaygısı ve yaratıcı yazma becerileri üzerine etkisi nelerdir? Alt sorularımız var. İlkokul 4. sınıf Türkçe dersinde uygulanan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yazma kaygısına etkisi var mıdır? İkinci sorumuzda cinsiyet değişkenine göre baktık yaratıcı yazma becerilerine etkisine. Üçüncü alt problemimiz ilkokul 4. sınıf Türkçe dersinde uygulanan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerinin yaratıcı yazmalarına etkisi var mıdır? Dördüncüsü de cinsiyet faktörüne göre tekrardan yaratıcı yazma becerileri üzerine etkisini inceledik. Burada araştırma modelimiz davranış bilimlerinden ön test, son test, yarı deneysel desen kullandık. Örneklem ve araştırmamızın grubu 2023-2024 yılında Kahramanmaraş ilinde öğrenim gören 4. sınıf öğrencilerinden oluşmakta. Toplam 48 öğrenciden oluşuyor. 24'ü kontrol, 24'ü deney grubundan oluşmakta. Öğrenciler, benim okulumda öğrenim gören öğrenciler, benim gözetimim altında yapıldı. Veri toplama araçları olarak da ilkokul öğrencilerine yönelik yazma kaygısı ölçeği ve yaratıcı yazma için değerlendirme ölçütleri formu kullanıldı. Bu öğrencilerle birlikte toplam 8 hafta bir çalışma yaptık. 2 saat olmak üzere toplam 16 saat etkinlikler yapıldı. Verilerin analizi SPSS ile analiz edildi. Bağımsız gruplar T-testi ve bağımlı gruplar T-testi yapıldı normal dağılım sergileyen gruplar için. Yapılan uygulamalarımızın isimleri bunlar. Literatüre baktığımızda yaratıcı yazma becerilerini geliştirmek için yapılan etkinlikler her hafta aynı etkinlik yapılmış. Fakat biz burada öğrencilerdeki ilgiyi, merakı ve güdülemeyi arttırmak için Her hafta farklı bir etkinlik yaptık. Yaptığımız etkinlikler de yaratıcı düşünme becerileri üzerine olan etkinlikleri yazmaya çevirdik. Örneğin morfolojik tablo ile hikaye yazma etkinliğimiz. Bu morfolojik tablo literatürde bu zamana kadar yazmayla ilgili hiç kullanılmamış bir etkinlik. Genellikle özel bir araç firmasının kullandığı bir yöntem. Evet, evet. O şekilde. Bu toplam 8 etkinlik yaptık. Her etkinliğimiz de birbirinden farklıydı. Öğrencilerimizden resimler, sınıfımızdan yaptığımız uygulamalardan. Bulgularımıza geçersek, birinci bulgumuz ilkokul 4. sınıf Türkçe dersinde uygulanan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerinin yazma kaygısına etkisi var mıdır sorusuna ilişkin. 8 haftalık sürenin öncesinde öğrenciler deney ve kontrol grubu birbirine eş değer iken 8 haftanın sonunda deney grubunun lehine anlamlı bir farklılık göstermiş. Bu farklılık da çok büyük bir düzeyde değerlendirilmiş. Yani deney grubunun yazma kaygısı önemli derecede azalmış yapılan bu çalışmalarımızla beraber. Literatüre baktığımızda da yine benzer çalışmalarda her hafta aynı etkinlik yapılsa bile öğrencilerde yazma kaygısını azaltma konusunda başarılar elde edilmiş. Bizim yaptığımız çalışmalarda farklı etkinliklerle yazma konusunda önemli derecede, o yapılan etkinliklerden biraz daha önemli derecede yazma kaygılarını azaltmış olduk. İkinci bulgumuza bakarsak cinsiyet değişkenine göre baktık. Cinsiyet değişkeninde hem kız hem erkek öğrencilerde de eşit düzeyde bir yazma kaygısı azalmış. Yani herhangi bir farklılık gözlemlenmemiş. Cinsiyet fark etmeksizin yaptığımız etkinlikler bütün öğrencilerde yazma kaygısını azaltmış. Üçüncü bulgumuza geçersek, ilkokul 4. sınıf Türkçe dersinde uygulanan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yaratıcı yazmalarına etkisi var mıdır? Başta tespit 8 haftalık sürenin öncesinde birbirine eşit düzeyde olan gruplar yaptığımız çalışmalar sonrasında deney grubunun lehine anlamlı derecede bir farklılık göstermiş. Yazma becerisinin arttığını gözlemledik 8 haftalık sürenin sonunda. Yine cinsiyet faktörüne baktık. Yaratıcı yazma becerilerinde kız erkek farkı var mı diye. Yaratıcı yazma becerilerinde kız erkek fark etmeksizin, cinsiyet fark etmeksizin bütün öğrencilerde becerilerinin arttığını gözlemledik.
Sonuç olarak yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yazma kaygılarının azaltmasına önemli bir araç olabileceğini göstermektedir. Yaratıcı yazma etkinliklerinin cinsiyet fark etmeksizin tüm öğrencilerin yazma kaygısını azaltma potansiyeline sahip olduğu görülmektedir. Yapılan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrencilerin yaratıcı yazma becerilerini geliştirme konusunda etkili bir yöntem olduğunu ortaya koymaktadır. Öneriler, yapılan bu araştırmada yaratıcı yazma uygulamalarının yazma becerisine katkı sağladığı bulunmuş. Öğretmenlerimiz derslerde yaratıcı yazma uygulamalarına yer vermelerinin öğrencilerin yazma becerilerini geliştireceği düşünülmektedir. Uygulama sürecinde kullanılan yazma etkinliklerinin yazma çalışmalarına yönelik kaygılarını azalttığı bulunmuştur. Kontrol grubunda herhangi bir değişiklik olmadığı için ders öğretmenlerine ve öğretmen adaylarına verilecek olan hizmet içi eğitim ile sınıf içinde etkili ve verimli bir eğitim sürecinin yaşanmasına katkı sağlanabilir. Bu çalışmada yapılan yaratıcı yazma uygulamalarına Türkçe ders kitaplarında yer verilmesi öğrencilerin yazma becerilerini geliştireceği ve yazma kaygılarını azaltacağı düşünülmektedir. Yaratıcı yazmanın okuma, konuşma ve dinleme gibi temel dil becerileri üzerindeki etkilerini analiz eden yeni araştırmalar tasarlanabilir. Bu araştırma yalnızca tek bir okulda gerçekleştirilmiştir. Benzer çalışmalar farklı sınıf seviyelerinde ve daha geniş bir katılımcı kitlesiyle yürütülebilir. Çalışmamız bu şekildeydi.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sorusu olan varsa hocamıza. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hocam, Türkiye Yüzyılı Maarif modelindeki beceri temelli öğretimin aslında siz bir nevi kendisini hayata aktarmış oluyorsunuz.
Evet hocam, sınıfımızda.
Yani aslında beceri temelli bir yaklaşım. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun hocam.